Karşıladı Berkay'ı. Vuruş, gol! Berkay Tınmaz! Üçüncü şutunda buldu golü. Ani gol. Orada Johnson kontrolüsü. 1-0 öne geçiren isim Berkay Tınmaz. Daha başka ne gibi sürprizler bizi bekliyor? Cem Kapancı uzaklardan gol! Müthiş gol geldi orada. Cem Kapancı. Baskı altında topu kaptırdı. Temaslı oyunu oynatır demiştik Ersin hocamız. Devam ettiriyor, vuruş Burak. Burak orada dışarıya nişanladı topu. Özgür. Burak. Orada kaptırılan topta vuruş İbrahim sektirdi. Alper. 8 numara Sercan Hoşgör bıraktı. Caner pası verdi. Ömer müsait. Gol! Berkay Tınmaz ve Ömer o noktadalar şimdi. Karşılığını görüyoruz. Neden bu kadar kendilerine güvendikleri çok aşikar. Vuruş orada. Güzel kurtarış var yine. Özcan Yılmaz. Düdük geldi. Özgür ayrıldı. Burak geçti. Burak vurdu. Kaleci müthiş kurtardı. Özcan Yılmaz. Alper götürüyor. Baskıda. Orada Berkay kapattı Burak'ın önünü. Şimdi Cem'e güzel pas. Vuruş Özcan yine. Güzel Bektaş'tan. Bektaş'a çok büyük baskı var. Burak ve Bektaş ileride çok baskı aldıkları için rahat oyun kuramıyorlar. Berkay vurdu, iki çıkardı. Gibi dişli bir rakibe karşı skoru koruyabilmek de bazen işin %75'lik kısmını tamamlamaya benziyor ve bu arada taç atışı sonrasında Burak vurdu, orada müdahale var. Hakem devam diyor. Bektaş'ın itirazları var. Oyun devam ediyor. Caner taşıdı. Kontra atakta. Şimdi Sercan bıraktı. Berkay vurdu. Levent orada vuruş. Neler oluyor? Vatanı savunur gibi kaleye savunuyorlar. Gerçek. Gol! Burak şimdi 2-2. Okan çaldı. Verdi Burak. Burak çok şık aldı. Vurdu dışarıya. Bakıyor. Özgür baskıda. Kadir Akaydın. O da ilk kere çok iyi başlamıştı. Şimdi biraz daha sessizleşti. Burak çok iyi götürdü, bıraktı ve gol! Cem Kapancı gol. Sarı kartı gören isim Levent Turan.
Zafer. Cafer Alper'le mücadelesinde faul olarak nitelendirdi. Biraz top fazla açıldı ama vermedi kimseye Burak. Pozisyon kayboldu. Burak Bektaş'ı gördü. Bektaş dışarıya. Burak'tan Özgür, Yakup, Sercan hızlı hücum şansında Cansu kontrolü. Şimdi Tıbaz attı. Caner var. Caner sol koridordu. İyi kullanan bir isim Caner. Hızlı hücumda bu sefer FOLKART adına Burak vurdu, dışarıya vurdu. Özgür Okan'a bıraktı. Okan dışarıya vurdu. Johnson kontrolde itirazlar var. Elle oynama itirazları var. Ağacını bağlıyor. Zafer su içiyor. Defansta iki kişi bir anda eksildi ama şimdi oyundalar. Özgür Okan'a bıraktı. Okan vurdu. Seken topta. Bektaş! Özgür'ün bıraktığı yer. Bektaş vurdu orada. Bektaş'ın. Burak. Burak havalandırdı. Bektaş kaleye dışarıya. Bektaş ama dışarıya nişanladı topu. Özgür bıraktı Okan'a. Okan sever vurdu Özcan. Sol tarafa da güzel bıraktı. Cem'den geldi müdahale. Zafer uzaklaştırılan top. Müdahale var. Şimdi Okan. Okan çekti. Okan götürüyor. Okan bir daha çekti. Okan! Harika attı Okan.